Bakıma muhtaç yaşların huzurlu bir çatı altında yaşamaları adına hizmet veren işletmemiz var sırada. İşletme Müdürü Sayın Canan Mutlu ile yaptığımız röportajı izliyoruz şimdi de.
Je perds du temps de fois la trace des rêves pour lesquels je vivais.
Özverili çalışmalar eşliğinde bireylere nitelikli hizmetler sunan işletmenin mesul müdürü Canan Mutlu anlatıyor.
bin dokuz yüz seksen iki yılından beri sağlık sektöründeyim. Ee, yoğun bakım ve ameliyathane hemşireliği yaptım. Daha sonra yaşlı hasta bakımın, bakımında çalıştım. Burası her zaman ilgi duyduğum bir sektördü. Böyle bir teklif gelince çalışmak istedim. Gerçekten de büyük bir keyifle çalışıyoruz. İyi bir ekip kurduk.
Firma faaliyet alanı ile ilgili tüm donanımlara sahip bir konumda hizmet veriyor.
elli beş yaş üstü herkese hizmet veriyoruz. Ama özellikle bizim, e, bize gelen kişiler kendi öz bakımını, kişisel bakımını yapamayan kişiler. En önemli kriterimiz bu. E, bazı yaşlılarımız daha iyi durumda oluyor. Yürüyebiliyor, yemeğini yiyebiliyor. Bazıları da yatalak konumda oluyor. Bir takım kurumsal anlaşmalarımız var. E, onlar bize avantaj sağlıyor. İki kişiden başlayan odalarımız var. İki kişilik, dört kişilik ve V I P odalarımız var. V I P odalarımız daha geniş, daha farklı konsepte. E, istenilirse kişiye özel tasarımda da döşeyebiliyoruz. Jacuzzi'li büyük banyoları var. E, diğer odalarımız, e, daha büyüklü küçüklü seyrediyor. E, kişilerin anlaşabileceği kişilerle kalmasına gayret ediyoruz. Yatalak olan kişiler için de bir yoğun bakım ünitemiz mevcut. O giriş katında karşı tarafta bulunuyor. Ee, onlar için gereken her türlü acil tıbbi teçhizatımız var.
Kurum içinde yapılan sosyal aktiviteler bireylere güzel ortamlar sağlıyor.
Yeni bir işletmeyiz tabii, çok daha farklı şeyler planlıyoruz. İnşallah hepsini hayata geçireceğiz. Ee, yaşlılarımızı gün içinde mümkün olduğu kadar faal tutmak istiyoruz, sosyal tutmak istiyoruz. Onun için de sosyal alanlarımızda işte bu, e, salonumuz var biliyorsunuz, televizyon var, tek çeşitli oyunlar oynuyoruz onlarla. Ee, yan tarafta sosyal faaliyet odamız var. Orada bir takım kurslar başlayacak. El işi kursları filan. Baharda inşallah güzel gezilerimiz olacak. Tabii aktivitelere katılabilecek olanlarla bunları yapacağız. Katılamayacak olanları burada bir şekilde meşgul etmeye çalışıyoruz. Ee, her şeye rağmen ev Ev formatında yaşamak istiyorlar. E bizden önceki nesil, onlar için bu çok daha önemli. Biz de onlara bir ev konforu, ev sıcaklığı artı bakıma yönelik gereksinim duyacakları her şeyi sağlamaya çalışıyoruz. Yani onların kısacası yaşam kalitesini arttırmayı hedefliyoruz. Onun için gayret ediyoruz. Bizim işimizin en güzel özeti bu.
Geleceğe emin adımlarla ilerleyen kurumun mesul müdürü Canan Mutlu son olarak şeffaf hizmet anlayışlarına vurgu yapıyor.
Patronumuzun hedefleri var tabii. Ben işletmecisiyim buranın, mesul müdürüyüm. Ama tabii ki yani e, bu işin sonu yok. Yani farklı konseptlerde farklı şeyler yapılabilir. Gelip bir çayımızı kahvemizi içsinler diyorum ben. Misafirimiz olsunlar. Bu bugün için kısa bir misafirlik olur ama yaşlılıkta uzun bir misafirlik olur. Hiçbir fark yok. İnsan her zaman bilmediği şeyden ürker. Biz son derece şeffafız. Herkese kapımız açık.
Aller plus haut, aller plus haut, et dessiner des souvenirs. Aller plus haut, aller plus haut.